Osmanlı İmparatorluğu'nu sevmek demek sadece Osmanlı padişahlarını sevmek demek değildir arkadaşlar. Bugünkü Suudi Arabistan'da Osmanlı İmparatorluğu toprağıydı ve nasıl bağımsızlığını ele geçirdiler onu da bileceksin. Bugünkü Yunanistan'da bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu toprağıydı ve Osmanlı İmparatorluğu'ndan bağımsızlığını ilk ilan eden devlettir. Bunu da bileceksin. Bugünkü Kıbrıs'ta Osmanlı İmparatorluğu toprağıydı ve İngilizlere nasıl kiraya verildiğini bileceksin. Eğer bunu bilmezsen sana bağımsızlık günümüze resepsiyon veriyoruz gelir misin diye e, davette bulunurlar. Sen de oraya bakanlarını, milletvekillerini gönderirsin. Yunanistan eline şarap kadehi verir. Suudi Arabistan'da meyve suyu kadehi verir ve kadeh tokuşturursun. Neden, ne için kadeh tokuşturursun? Osmanlı İmparatorluğu'nu nasıl yendiniz de nasıl bağımsızlığını ilan ettiniz, helal olsun. Kıbrıs hele siz İngilizlere nasıl kiraya verdiler seni diye şaşırır kalırsın yani sonra öğrenince veya şaşırmazsın da. Görevini yapmış olmanın huzuruyla, mutluluğuyla gelir, yatar, uyursun herhalde. Tamam mı? Osmanlı İmparatorluğu'nu sevmek sadece Osmanlı padişahlarını sevmek değildir. İyi öğrenin. Biraz Google'ı icat etmiş bu gavurlar. Okuyun, yazın yani. Ne demiş Allahu Teala? Oku, oku, oku demiş Kur'an-ı Kerim'de. Ya.